Buyursun diyene.
on dokuz Mayıs coşkusunu sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz ama bir yandan da koronavirüs gündemine dair gelişmeleri takip ediyoruz. Türkiye bu alanda üstün bir başarı gösterdi. Hem attığı adımlar, hem sağlık altyapısı, hem de özellikle ekonomi alanında yapılan yardımlar ve yine ulaştığı kitlelerin büyüklüğü Türkiye'yi bu anlamda lider ülke konumuna getirdi. Ama sağlık alanı ile ilgili ayrı bir parantez açacağız. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cevdet Erdöl yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim efendim.
Hocam, Türkiye'nin sağlık altyapısının ne kadar güçlü olduğuna dair çoğu kez açıklamalarda bulundunuz. Biz de onları ekranlara taşımıştık ama koronavirüs sanırım bu konuda çok önemli bir gösterge oldu. Türkiye bu başarıyı nasıl sağladı?
Evet.
Buna dair görüşleriniz, yorumlarınız çok değerli, paylaşır mısınız lütfen?
Sözlerimin hemen başında bugün on dokuz Mayıs ülkemiz için çok önemli bir gün. Ee, bağımsızlığımızın meşalesinin yandığı e, Samsun'la e, Samsun'la ilgili aktiviteler de var ama biz Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Tabii ki bu gece aynı zamanda Müslüman aleminin Kadir Gecesi, Kadir Gecemizi ve yaklaşan bayramımızı kutluyorum. Aynı zamanda gençliğimizin bağımlılıktan kurtulma için dumansız hava sahasının kanunun yürürlüğe girdiği, elli yedi yirmi yedi sayılı kanunun yürürlüğe girdiği on dokuz Mayıs iki bin sekizin de yıl dönümü. Ben ayrı ayrı hepsini tekrar kutluyorum. Ee, konumuza gelince e, sağlık alanında hakikaten iki bin ikiden sonra Türkiye korkunç bir devrimi başardı. Sayın Cumhurbaşkanımızın o dönemdeki direktifleri doğrultusunda yapılan bu dönüşümün meyvelerini almaktayız. Tabii ki sağlıkta dönüşelim demekle bu olmuyor. Önemli bir birikim gerekiyor. Önemli bir gayret gerekiyor, zaman gerekiyor. Türkiye başka ülkelerin elli altmış yılda aldığı mesafeyi on yılda alarak bugün dünyaya model ülke konumuna gelmiş durumdadır. Yani şöyle ki bizim en önemli üç artımız var bu konuda. Birincisi çok önemli bir sağlık altyapımız var. Onu açacağım müsaade ederseniz. İkincisi çok bütün herkesi kapsayan bir e, sosyal güvenlik şemsiyemiz var. Ülkemizde yaşayan yabancılar dahil olmak üzere herkesin sağlığa, hekime çok rahat ulaşabildiği bir konumdayız ki bu dünyaya hakikaten örnek olan bir durum.
Bir diğeri de tabii bütün bu konuları sevk ve idare eden güçlü bir liderlik örneği e, sergiliyor Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde verdiği direktiflerle çok önemli başarıları e, ülkemiz yaşamış oldu. Sağlık altyapısı derken en önemlisi hakikaten insan kaynağı. Bugün ülkemizdeki hekim, hemşire ve diğer sağlık çalışanları dünyadaki bütün meslektaşlarının üzerinde onların e, fevkinde başarılar elde ediyor. Ülkemizde yapılmayan hiçbir işlem yok. El nakli, yüz nakli, kol nakli her şeyi yapabilen bir ülke konumundayız. Bu kolay olmadı. Bir diğer önemli artımız tabii sağlık e, hastanelerle ilgili altyapımız. Eskiden hastanelerle ilgili hastaneye girenin hasta olduğu bir dönemi yaşamış bir toplumuz. Şu anda e, Türk tarihinin en fazla hastane yapılan dönemini yaşıyoruz. Hastane sayımız bin beş yüzü geçmiş vaziyette. Ama en önemlisi, bundan daha önemlisi hastanelerdeki yoğun bakım ve nitelikli yoğun bakım sayısının, nitelikli yatak sayısının oldukça fazla olmasıdır. Yoğun bakım sayısı bakımından iki bin iki yüz on dört yoğun bakım yatağı olan ülkeden şu anda kırk bir binin üzerinde bir yoğun bakım yatağı olan ülkeye ulaşmış durumdayız. Nitelikli yatak sayısı bakımından on dokuz bin nitelikli yatağı olan ülkeden şu anda yüz elli bin nitelikli yatağı olan bir ülkeye dönüştük. Şehir hastanelerimiz yapıldı. Şehir hastaneleri hakikaten Sayın Cumhurbaşkanımızın hayalim dediği şehir hastaneleri bir hastanenin tabelasını değiştirerek yanına şehir hastanesi yazmak demek değildir. Her yatağının tek kişilik, bilemediğin iki kişilik olduğu, her odasının anında yoğun bakım şartlarına evrilebildiği mükemmel bir hastaneler konseptidir. Dolayısıyla bir hastanın bir yerde M R, öbür yerde tomografi çektirmek için hastane bir hastane, şehir içinde şehir dışında gezdiği dönemleri bitiren önemli bir formasyon değişikliğidir. İşte biz koronavirüs hadisesine bu artılarımızla girdik. Diğer ülkelerde olmayan sosyal güvenlik şemsiyesi, diğer ülkelerde olmayan yoğun, yoğun bakım kapasitesi, nitelikli hasta yatağı kapasitesiyle birlikte modern hastanelerimizde, şehir hastanelerimizde birlikte girdik.
Evet.
Bu artıları da yaşadık. Şu anda hiçbir ülkede olmayacak şekilde biz bu süreci e, önemli başarılar elde ederek yürütüyoruz.
Evet.
E, Allah'a hamdolsun ki de çok önemli başarıları biz elde etmiş durumdayız. Bunda tabii ki Bilim Kurulumuzun, Sağlık Bakanlığımızın, sağlık çalışanlarımızın, başta hekimlerimiz, hemşirelerimiz, tüm sağlık çalışanlarımızın emekleri büyük, kendilerine müteşekkiriz.
Evet.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Profesör Doktor Cevdet Erdöl e, yayınımıza katıldı. Sağ olun, var olun hocam. Geldiğimiz nokta itibariyle yüz birinci yılın coşkusunu yaşarken o yüz bir yıllık eserler içerisinde çok önemliydi verdiğiniz bilgiler. Bir kez daha sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Canlı yayın noktamıza uzanacağız şimdi. Ajans bugün devam ederken.